Üreten Türkiye.
Merhaba, saatler on beş dokuzu gösteriyor. T R T Radyo bir İstanbul'dan Üreten Türkiye programından selamlıyoruz sizleri. Bizler program yapımcısı Harun Sarı, teknik yönetmenimiz Burhan Cengiz ve ben Mehmet Çelikyay. Türkiye'de ve dünyada ilaç sektörü özellikle son yıllarda hem üretim hem de Ar-Ge açısından büyük bir dönüşüm yaşıyor. Bugün programda ülkemizdeki ilaç üretimi, yerli üretim çalışmalarını ve Ar-Ge faaliyetleri, sektördeki güncel gelişmeleri konuşacağız. Konuğumuz POLİFARMA İcra Kurulu Başkan Vekili Sayın Servet Aksu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız Servet Bey?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Türkiye'de ilaç üretimi açısından genel durum nedir son yıllarda? Bu konuda çok ciddi çalışmalar ve yatırımlar olduğunu biliyoruz. Dünyaya kıyasla hangi noktadayız?
Aslında e, nüfusumuzdan başlayarak e, önemli bir sağlık altyapımız var. E, sigorta kapsamımız birçok ülkeyle kıyasla, Avrupa'ya, Amerika'ya kıyasla insanların sağlığa erişim açısından ve aldıkları tedavinin kamu devlet tarafından karşılanması çok yaygın.
Hı hı.
Bu anlamda tabii ki önemli bir altyapı var. Diğer taraftan e, özellikle iki bin on beş sonrası yerelleşme politikalarıyla mümkün olduğunca ilaçların burada üretilmesine yönelik bir devlet politikamız var.
Hı hı.
E, bu anlamda bu süreçleri üstlenmiş yerli firmalarımız var. E, geçen sene verilerine göre Türkiye'de tüketilen ilaçların ortalama yüzde doksanından fazlası aslında ülkemizde üretiliyor. Bu önemli bir kuvvet.
Çok güzel.
E, sağlık altyapısına üreticiler de bu anlamda destek oluyorlar. E, aslında biraz da e, pandemi süreci bizim bu ihtiyaçlarımızın ne kadar elzem olabildiğini hepimize yaşattı. Dünyada
Pandemiden sonra daha da mı arttı bu yatırımlar bu alanda?
e, ben e, ilaç sektöründe özellikle bu yatırımın çok kesintisiz devam ettiğini düşünüyorum, gözlemliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Çünkü e, içinde bulunduğumuz sektör teknolojiyi, yenilikleri e, takip etmenizi gerektiren, bunlardan kopmamanızı gerektiren bir sektör. Dolayısıyla yatırım yapmama şansınız yok aslında. Hep bir yeni formülasyonları ya da yeni teknolojileri ülkemize getirip burada üretme çabasındasınız. Ama pandemi belki de bir farkındalık yarattı. Çünkü e, o zamana kadar e, çok da yokluk yaşanmıyordu. Ama gördük ki en basit tıbbi malzemeler dahi e, erişilmesi güç hale gelebildi. Onun için belki oradan herkes dersler çıkarmış olabilir.
Kesinlikle bazen insanlığın o kriz zamanlarında yepyeni üretkenlik kapıları açılabiliyor <laughs> değil mi?
Mutlaka yaratıcı yaratıcılık artıyor.
Savaşlardan sonra olduğu gibi özellikle.
Kesinlikle.
Şimdi son yıllarda ilaç sektöründe hangi alanlarda büyüme var veya daralma olan alanlar hangileri oluyor?
Ee, kronik hastalıklar hepimizin bildiği gibi aslında e, çok fazla e, yer işgal ediyor. E, tabii burada biliyorsunuz ki kronik hastalıklarda tedaviden çok semptomları engelleyici e, tedavi çözümler var.
E, bu da hastaların yaşamları boyunca o ilaçları kullanmasını gerektiriyor. Tüketimi hiçbir zaman azaltmıyor.
Doğru.
E, diğer taraftan hepimizin bildiği kardiyolojik e, hastalıklar, onkoloji e, maalesef e, bu anlamda her ne kadar dünyada gelişmeler olsa da erken evrelerde e, tedavi yöntemleri gelişse de halen daha e, hasta kaybında, insan ömrünün e, etkisinde e, negatif bir faktör.
Hı hı.
E, bunun yanında özellikle pandemi sürecinde anestezi ilaçlarında e, ihtiyaçların fazlalaştığını gördük ki biz de bu grupta ürünler üretiyoruz. Ee, özellikle yatan hastaya, ameliyatlara yönelik ilaçlarda bir tüketimde e, fazlalık büyüme eğrisi aslında geçtiğimiz iki bin yirmi öncesine kadar biraz daha fazlalaşıyor gibi görüyoruz.
Fazla artıyor. Peki bu noktayı artıran unsurlar bir bilinç artışı, iki insan yaş ortalama yaşam beklentisinin uzaması, ilaç kullanımını artırıyor mu?
Hı hı. E, şimdi muhtemelen benzer yaşlardayız. Türkiye'nin genç nüfusu hep böyle e, doksanlarda, iki binli yıllarda konuşulan bir şeydi.
Hı hı. yirmilerdeyken.
E, evet <laughs> ama artık maalesef Türkiye nüfusu yaşlanıyor.
Değil mi? Evet.
Özellikle büyük şehirlerde doğum oranlarında e, bir daha azalma eğrisi var.
Ben hep ortalama yaştaydım yani. O <laughs> istatistik verileri açıklandığından beri.
<laughs> Hiç değişmedi. E, tabii ki insanların bu anlamda ihtiyacı artıyor. E, zaten bizim hepimizin bildiği gibi e, insanımızın doktora ve hastaya erişim konusunda daha bir hassasiyeti var.
Hı hı.
En küçük bir şeyde aslında bir sağlık kurumuna, bir doktora başvurmak, bir ilaç almak, bir serum taktırmak bir şey gelenek gibi.
Evet.
E, ama özellikle kronik hastalıkların artışı, e, ameliyat ihtiyaçlarının artışıyla beraber e, orada e, Türkiye'de, Türkiye için konuştuğumuzda, hakeza bunu aslında genel olarak Avrupa'da da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Avrupa'da da yaşlanan nüfus fazla ve doğum oranları az. E, bunlar hep e, ihtiyaçları arttırırken bir yandan da aslında devletler için bir harcama politikasını yeniden düzenleme ihtiyacı getiriyor.
Kesinlikle. Peki yerli üretim ve milli ilaç konusunda son yıllarda kaydedilen gelişmeler ki yüzde doksanı artık yerli diyorsunuz. Bu konuda nasıl bu noktaya gelebildik?
Ee, şimdi ben hem yurt içindeki pazarı hem de aslında globaldeki örnekleri değerlendirdiğimde özellikle ben şunu gördüm. Biz iki bin on üç yılından beri ihracat yapan bir firmayız. Türkiye ilaç üretiminde standart olarak gerçekten iyi konumda.
Hı hı.
Biz hep şöyle Türk ürünlerini yurt dışına gittiğimizde konumluyoruz. Kalite olarak Avrupa standartlarında ancak fiyat olarak rekabet edebilir. Diğer taraftan E, yadsınamaz bir Çin ve Hindistan gerçeği var. Yani hiçbir şekilde fiyatlarla halen daha baş etmekte, baş edemediğiniz.
Aynı ilaç kalitesi var mı oralarda da? Hımm.
Ancak tam olarak bunu söyleyecektim. Kalite anlamında sürekliliği sağlamakta zorlanan.
Hımm.
Dolayısıyla Türk ilaç sektörünün bu anlamdaki yerinin iyi olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bunu sürükleyen firmalar var. Ee, bu yatırımlarla beraber aslında amaç yeni teknolojileri buraya getirip üretim kabiliyetini arttırmak. Çünkü bu birka-, bunun birkaç ayağı var. Bir, e, üretim teknolojisi, makine parkı ama en önemlisi yetişmiş insan.
Değil mi?
E, teknik personeli yetiştirmek kolay bir nokta değil. E, maalesef son senelerde de, e, burada da bir yurt dışına, e, gitme eğilimi, e, fırsatları değerlendirme gibi bir, e, yaklaşım var.
Hı hı.
Bu da ki Türk insanı çalışkan, e, gittiği ülkelerde mutlaka bu anlamda değer katıyor.
Bir değer katıyor. Evet.
E, ama dönüp buraya baktığımızda yatırımları, makine parklarını yaparken insanı da yetiştirmek gerekiyor. Çünkü, e, hepimiz biliyoruz ki yeni teknolojilerde en büyük problem bunu sürdürebilecek insan kaynağının sınırlı olması. E, belki de en büyük girdaplarımızdan birisi bu.
Peki hangi alanlarda daha çok ihtiyaç duyuyorsunuz istihdam olarak?
E, şimdi, e, tabii ki orada biraz daha geniş kapsam var. Yani s-, öncelikle üretiminizin hangi formda olduğu, e, hangi üretim teknolojilerinde ürettiğiniz önemli.
Hımm.
Çok çeşitli üretim formları var. Biz daha çok damardan enjekte edilen ürünler üretiyoruz. Yani yatan hastaya yönelik, hastanelerde kullanılan, aslında bir sağlık profesyoneli tarafından uygulanan ilaçlar üretiyoruz. E, her ürünün kendi bir, e, kimyasal ve biyolojik, e, test analiz süreçleri var. Özellikle biyolog, kimya mühendisi, e, en çok aslında revaçta olan, e, Ar-Ge tarafında, e, bu seneler içerisinde tecrübe kazanmış, süreçleri bilen, yönetebilen insan, kalifiye insan sayısı çok sınırlı. E, bu da, e, belki de bir anlamda dışa bağımlılığınızı halen daha canlı tutuyor. Çünkü o t-, teknolojiyi buraya transfer etmeye çalışıyorsunuz.
Ama bu bahsettiğiniz mesleklerde Türkiye'de hemen hemen birçok üniversitede bölümler vardı.
Fazlaca var.
Evet. Yine de bir, eee, açık mı var istihdam konusunda?
Ee,
Nitelikli, yetenekli anlamda mı bir açık var yoksa?
kesinlikle. Şimdi, e, insanların teknik olarak, e, bir yere gelmesi bir zaman. Yeni jenerasyonun bu anlamdaki sabrı, e, biraz tartışmalı.
Hımm.
Daha hızlı tabii ki gelişen dünyayla beraber daha hızlı ilerlemek istiyorlar. Ama biraz da geleneksel anlamda o, e, safı, safı, oradan geçmek gerekiyor.
Sabır ve emek kısmını <chuckles> Evet, doğru.
Yani öğrenmek gerekiyor. E, öğrendiklerinizi aslında aktarmak gerekiyor. Oralar bence halen daha bizim için riskli alanlar.
Şimdi Ar-Ge çalışmaları Türkiye'de ilaç sektörünün gelişimi için çok önemli. İleriye taşıyor bu konu. POLİFARMA olarak bu konuda ne gibi yatırımlar yapıyorsunuz siz?
E, bu konu bizim için çok hassas bir konu. İlk Ar-Ge merkezimizi iki bin on yedi yılında açtık. E, aslında amacımız, e, yeni teknolojileri buraya getirebilmekti. Tabii ki geçtiğimiz sekiz senede önemli aşamalar kaydettik.
E, bizim açımızdan gurur verici olan e, bu senenin Eylül ayında, geçtiğimiz ay e, on dokuz Eylül'de yeni Ar-Ge merkezimizi e, Sağlık Bakanımız Sayın Kemal Memişoğlu'nun katılımıyla hizmete açtık.
Hı hı.
Önemli bir yatırım olduğunu düşünüyoruz. Çünkü burada e, üretmeyi planladığımız, geliştirmeyi planladığımız önemli projeler var. E, oligonükleotit diye bir teknoloji var. Aslında biraz daha m R N A ve R N A'ların e, kullanıldığı, e, ürünlerin sentezlendiği teknolojiyi buraya getirmek üzerine bir çalışma başlattık. Yeni Ar-Ge merkezimizde e, ilk olarak hepimizin de çok aslında basında gördüğü S M A ilaçlarıyla alakalı bir çalışmamız var.
Evet.
E, aslında Türkiye'deki Ar-Ge merkezlerini değerlendirdiğinizde e, araştırma ve geliştirme kısımlarında biraz geliştirme daha hakim. Ancak bizim bu yeni projemizde yapabildiğimiz şey e, bitmiş ürünü değil, etken maddeyi burada üretebilmek. Şimdi ilaçta aslında en önemli kaynağınız etken madde.
Tabii.
Birçok etken, evet, yerel, yerel üretim yapsak da etken maddelerde halen daha dışa bağımlıyız.
Uçağın motoru gibi değil mi herhalde?
Aslında etken maddeleri alıyoruz.
Hı.
Burada kendi prosesimizde dolduruyoruz. Ee, yerelleşme evet ama yüzde yüz diyemeyiz. Bizim bu projemizde güzel olan şey etken maddeyi burada üretecek olmamız. Yani sentez sürecini gerçekleştirdik. Etken maddeyi ve bitmiş ürünü burada, burada üreteceğiz. Bu anlamda dışa bağımlılığımız minimize edilmiş durumda. Ee, bunu devam ettirebildiğimiz oranda aslında e, özellikle nadir hastalıklar alanında çok yeni projeleri e, sanırım ticarileştirme anlamında e, önemli bir adım atmış olacağız.
Hı hı. Bunun peki ülke ekonomisine katkısı, faydası nasıl olur?
Şöyle, e, Türkiye'de şu anda bilinen üç bine yakın S M A hastası çocuğumuz var.
Hı hı.
E, bu hastalıkta özellikle ilk altı ayda kas kaybı maksimumda. Yani teşhis edildiği anda tedaviye başlayabildiğinizde hem o kas kaybının önüne geçiyorsunuz hem de hastalığın ilerleme hızını ciddi şekilde durduruyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu çocuklarımızın yaşam ömrü artıyor.
Hı hı.
Ee, bildiğimiz Sağlık Bakanlığı'nın geçtiğimiz yıllarda ortalama iki yüz milyon dolara yakın bu anlamda senede bu tedaviye para harcadığı üzerine.
Hı hı.
Ee, burada ürettiğimiz noktada tabii ki e, ilaç fiyatlarında ucuzlama gerçekleşecek. Ee, insanlar kampanyalar yaparak e, bu tedaviye ulaşmaya çalışıyorlar. Bizim ilacımız e, Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamında olmasını planlıyoruz. Yani devletin aslında karşılayacağı bir ilaç olacak.
Hı hı.
Onun için maliyeti düşecek.
Maliyeti düşünce tabii ki daha kolay olacak bu.
Evet. Hem kamuya bütçe anlamında bir avantaj sağlayacak. Hem de burada önemli olan erişim. Yani burada üretiliyor olması. Çünkü şunu biliyoruz ki global ilaç firmaları e, her ülkeye belli adetlerde ürün sağlıyor. Onun üzerine getirmekte ya tereddüt ediyor ya da planlamasını ona göre yapıyor.
Hı hı.
Ama bu ilacı burada üretebildiğimizde kapasite anlamında kesinlikle bir sıkıntı olmayacak.
O bağımlılık azalmış olacak, doğru. Peki bu bahsettiğiniz özel üretim çalışmalarının önemi ve zorlukları hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, S M A projesine iki bin on sekiz yılında bir fikirle başladık. iki bin yirmi beş yılındayız. Ee, şu anda önümüzdeki hafta Sağlık Bakanlığı'na ilaç ruhsat başvurusunu yapabilecek kıvama geldik. Umuyoruz ki iki bin yirmi altı yılında ticarileşecek. Yani sekiz dokuz sene bir projeye emek harcadık. Ee, para harcadık. Ee, öğrendik. Bu proje başarılı olmayabilirdi.
Hı hı hı.
Birçok örneği var. Ee, zaten ilaç geliştirmenin en önemli aslında risklerinden biri bu.
Tabii.
Ee, ama çok şükür başardık bunu. Ee, bu tarzda projeleri gerçekleştirebildiğimiz oranda aslında en önemli şey burada, bu ülkede, önce bu ülkemizde, sonra da, e, bu ürünleri ihraç etme anlamında önemli bir eşiği atlatmış olacağız.
Peki ülkemizin ilaç sektöründeki önümüzdeki iki bin yirmi altı yılı hedefleri, beklentileri neler diye sorsak, beş on yılda Türkiye'de ilaç üretiminde neler bekliyor bizi?
Ee, ilaç üretimi her ne kadar bizde kamu hastaneleri, özel hastaneleri ve eczaneler olsa da aslında devletin bütçesini yarattığı bir sektör. Dolayısıyla kamu haliyle buna bir önce tüketim harcaması olarak bakıyor. Ama diğer taraftan ilaç firmaları da gerek hastane tarafında ihale yoluyla, gerek eczane kanalında reçete yoluyla bu ürünleri üretmeye devam ediyor. Şimdi buradaki en önemli zorluk tabii ki ekonomik süreçler. Şu anda halen daha maalesef enflasyonist bir ortamdayız. Maliyetleri kontrol edebilmekte zorlanıyoruz. İlaçta bir fiyat re-, regülasyonu var. Yani bir ilacın e, Avrupa'da satış fiyatıyla Türkiye'deki satış fiyatı arasında ciddi farklar var. Çok basit anlamda anlatırsak bir ilacı yerelleştirdiğinizde Avrupa'daki e, fiyatının yüzde altmışını alabiliyorsunuz. Daha sonra onu Sağlık Bakanlığı belirlediği bir euro kuru var. Örneğin şu an euro kırk dokuz lira.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı euro kuru yirmi bir lira.
Hı hı.
yüzde altmışını aldıktan sonra kırk dokuz yerine yirmi bir lirayla çarpıyor. Sonra diyor, diyor ki sosyal güvenlik kapsamını almak için bana iskonto yapman lazım. Ortalama bir yüzde kırk birde iskonto yaptırıyor. Dolayısıyla aslında Avrupa'da yüz euro olan ilaç Türkiye'de on beş on altı eurolara satılabiliyor. Ee, elbette ki bu aslında hem yatırım yapması gereken bir sektör için e, hem de e, istihdamı geniş bir sektör. Örneğin biz bin altı yüz kişi çalıştırıyoruz.
Hı.
Birçok ilaç firması üç vardiyada önemli insana istihdam sağlıyor.
Evet.
Ee, asgari ücret, e, bu sektörde çalıştırdığınız insanların kalif-, niteliklerine göre ücret politikaları, bunlar hep maliyetleri etkileyen şeyler. E, tabii ki diğer taraftan e, maalesef kura bağımlıyız. Çünkü yurt dışından getirdiğimiz çok fazla şey var.
Ham madde vesaire gibi bazen.
Ham madde sene içerisinde bu fiyatlar çok e, oynayabiliyor.
Hı hı.
E, bu riskler altında diğer taraftan da avantajlı yanını söyleyelim. Hasta, maalesef hastalıklar bitmiyor. Maalesef tüketim azalmıyor. Her sene ortalama Türkiye'deki ilaç tüketimi yüzde beş altı kutu bazında artıyor.
Artıyor mu?
Evet.
Bir de sektörde daha fazla yerli üretim ve yenileşim için neler yapılabilir?
Ee, Dönem dönem e, hükümetimizin, e, bakanlığımızın teşvik anlamında e, projeleri var. Bunlar kıymetli çünkü e, genelde ilaç firmaları bu yatırımları kendi kaynaklarıyla yapmaya çalışıyor. E, çünkü teşvik programlarında da aslında elde ettiğiniz teşvikler hemen kasanıza girmiyor. Belli çalışmaları yapıyorsunuz. Yani sizin finanse etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Burada biraz daha şey düşünmek lazım, bütüncül düşünmek lazım. Yani dünyayla e, rekabet edebilecek oranda diğer ülkelerin uygulamalarına bakmak lazım. Her ne kadar e, konuşsak da Hindistan, Çin gibi ülkelerin devlet politikaları burada e, özel bireysel üreticileri, özel firmaları aslında e, özellikle globalde destekleyici anlamda. E, belki daha bütüncül, ilaç firmalarını kapsayıcı, ülkenin ihtiyacına yönelik e, belki e, önceliklendirmeler üzerine yönlendirici ki iki bin on beşte yapıldı bu.
Hı hı.
E, ama bu politikaların belki sürdürülmesi hem ülkemiz için hem üreticiler için bir avantaj olacaktır.
Gençlerde de özellikle son yıllarda yapay zeka ve yazılım alanında ciddi bir oraya rağbet var.
Evet. Hı hı.
Geleceğin meslekleri diye ama sağlık alanında ve daha doğrusu ilaç sektörü alanında böyle bir ihtiyaç var mı? Geleceğe dönük neler söylersiniz?
Kuşkusuz, çünkü en önemli şey zaman. En önemli kazanım zaman.
Hı hı.
Yani veriyi doğru şekilde okuyabilmek, geçmişte elde edilmiş verilerden istatistik çıkarıp yeni kararlar verirken bunları kullanabilmek ve bunları işinize implemente edebilmek aslında yapay zekanın bize kazandıracağı en önemli özellik. Bugün e, ameliyatların dahi e, uzaktan e, yapılabildiği, yapılabildiği bir ortamda e, bizim e, insan ömrünün e, uzadı dediğimiz noktada aslında tedavileri daha geliştirmemiz lazım.
beş G ile değil mi?
Ve burada bence en önemli katkısı zaman olacaktır. Tekrar tekrar hepimizin keşfetmesi gereken şeyleri, denemesi gereken şeyleri aslında bizim önümüze bir hap gibi getirmesi bence en önemli kazanım. Ama tabii ki bunu ne kadar kullanabildiğimiz, ne kadar hayatımıza indirgeyebildiğimiz önemli.
Bir de peki ilaçlarda kişiselleştirme diye bir durum var mı? Şimdi bazı ilaçlar, evet, herkeste aynı verimliliği, aynı sonucu alamıyorsunuz.
Evet. Evet.
Aynı verimliliği göremiyorsunuz.
Evet.
Kişiye özel, herkesin anatomisi farklı, bünyesi farklı. Kişiye özel ilaç üretimi diye bir şey var mı? Olacak mı?
Kişiye özel ilaç üretiminden çok aslında kişiye özel tedavi daha demek daha doğru olur.
Hmm.
Sonuç itibariyle hepimiz ayrı kilolarda, ayrı özelliklerde, ayrı tıbbi geçmiş olan insanlarız.
Doğru.
Standart tedavilerle e, tabii ki ilerlesek de aslında dünyada trend e, son belki on on beş senedir Amerika'dan başlamak üzere belirli tedavilerde e, kişisel terapileri ön plana çıkarıyor. Yani sizin e, hastalık geçmişiniz, ihtiyacınız, vücudunuzun yapısı, birçok kriterler, e, bunları size uygun şekilde e, hazırlamak aslında bir trend.
Genetik yapı vesaire. Hı hı.
E, bunun özellikle önümüzdeki yıllarda belki de kanser tedavilerinde e, ön plana çıkması bekleniyor. E, açıkçası benim de kişisel olarak takip ettiğim ve inandığım bir husus ve yayılması şöyle kolay değil. Sonuçta çok büyük yatırımlar ve ticari e, olarak bunu e, seri üretim ge- gerekiyor.
Sübvanse etmek de lazım bazen, değil mi?
Ama kişiselleşmeye girdiğinizde bunların maliyetleri beklediğinizden artıyor.
Daha da artacak.
Ama tabii ki bunu kıyaslamak lazım yani e, tedavi yöntemi olarak.
Doğru. Peki firma olarak üniversitelerin ilgili bölümleriyle ortak çalışmalarınız var mı? Destekleriniz var mı? Yani genç araştırmacılara bu alanda eğitim almak ya da çalışmak isteyenlere, sektöre ilgi duyanlara tavsiyeleriniz ne olur?
İki, fa- iki fazdan çalışma yapıyoruz. Aslında ürün geliştirme süreçlerinde mutlaka üniversitelerle işbirliği yapmaya çalışıyoruz. Ee, çok değerli hocalarımız var. Buna destek sağlıyorlar. Ya da belli araştırmaları, belli klinik çalışmaları orada yapmak üzere bir çalışmamız var. Diğer taraftan özellikle insan kaynakları anlamında e, fakültelerde etkinliklere katılıp ilaç sektörünün dinamiklerini anlatmaya çalışıyoruz. E, o öğrencilerimizi zaman zaman fabrikamızda ağırlıyoruz. Laboratuvarlarımızda ağırlıyoruz.
Hı hı.
Stajlarına biraz e, her sene daha fazla kontenjan ayırmaya çalışıyoruz. Çünkü o laboratuvara girip o havayı koklamaları belki de kendilerinin gelecekle ilgili karar vermesinde etkili olabiliyor. Ee,
Staj dönemi de bu yüzden çok kıymetli.
kesinlikle.
Üniversite okurken değil mi? O sektör size göre mi değil mi?
Şimdi belki bir ofiste staj yapmak size bir şey verebilir ama e, bu alanda çalışmak isteyip de laboratuvarda o ortamı koklamak kesinlikle aydınlatıcı olacaktır.
Çok daha güzel bir deneyim olur. Peki Servet Bey, çok teşekkürler değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum sizlere çalışmalarınızda.
Çok sağ olun.
Polifarma İlaç İcra Kurulu Başkan Vekili ve Genel Müdür Yardımcısı Sayın Servet Aksu konuğumuzdu. Ve programı noktalıyoruz. Haftaya aynı saatte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Üreten Türkiye.